Herkese yeniden merhabalar dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı yay ve yükselen yay burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım falınızdan neler çıkacak ama falınızı yorumlamadan hemen önce her zaman olduğu gibi melek destemden niyetinize kart seçmek istiyorum. Bakalım anın enerjisiyle melekler size nasıl bir mesaj gönderecekler ya da melekler neyi bilmenizi istiyorlar diyebiliriz. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum. Hemen şöyle kartlarımı kardım ve niyetine bir tane çekiyorum. Yay ve yükselen yay burcu niyetine olsun diyelim. İlk olarak meleklerden size gelen mesaja bakalım ve akabinde falınızı yorumlamaya geçelim. Anın enerjisiyle meleklerden size gelen kart Tanrı kutusu kartı oluyor sevgili dostlarım. Ve diyor ki bırakmanın ve ilahinin sana yardım etmesine olanak vermenin yolu olarak üzüntüleri, kaygıları veya arzuları Tanrı kutusu denen özel bir kabın içine koyacağım bir kağıda yaz. <clears throat> Aslında burada tabii ki bir çalışma yapabilirsiniz. Hayatınızda neyi istemiyorsanız, neyi bırakmak istiyorsanız, belki kendi hangi huyunuzdan vazgeçmek istiyorsanız bunları bir kağıda yazıp kendinize mistik bir kutu hazırlayıp onun içine koymanız gerektiğini ve o kutuyu bir daha açmamak üzere bir yere gömmeniz ya da iyi bir şekilde saklamanız gerektiğini sizlere bildiriyor. Ama burada genel olarak size anlatmak istediği şey şu. Bu dönemde hayatınızda ister kendi alışkanlıklarınızla ilgili olsun, ister hayatınızda istemediğiniz konularla ilgili olsun. Neyi istemiyorsanız onları kafanızda bir bir tekrar edip artık hayatımdan çıkarıyorum mesajını kendine vermeniz gerektiğidir. Bu arada artık bu dönemde bazı şeylerin farkındalığına vardığınızı da sizlere bildiriyor. Bundan sonra daha kararlı, hayatınızdan daha emin adımlarla ilerleyeceğinizi de sizlere bildiriyor. Yani şu andan itibaren hayatında sana uymayan, sana ait olmadığını düşündüğün ne varsa hayatından çıkarmak için bir şeyler yap mesajı geliyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Hemen şöyle falınıza geçmek istiyorum ama falınızı açmadan önce şurada bir görüntü çarpıyor gözüme sevgili dostlarım. Kısaca ondan sizlere bahsedeceğim. Fincanınızın dış kısmında şöyle bir yol var ve alt kısımda 3 kişi olduğu gözüme çarpıyor. Muhtemelen bunlardan biri sizsiniz. 3 kişilik bir yolculuktan bahsediyor yakın gelecekte sizlere fincanınız. Bu yol her ne içinse sanki kalabalık bir yere gidilecek gibi de hissettiriyor aynı zamanda bana. Aydınlık, ferah ve sonunda kısmet bekleyen bir yol olarak gözüme hitap ediyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim.
Hemen şöyle falınızı yorumlamaya geçelim. Yay ve yükselen yay burcu niyetiyle neyse halin çıksın falında diyorum. Bakar mısın, fincan tabağımı çok güzel bir şekilde tuttu. Açılmasını bekliyorum ama o kadar tutmuş ki normalde bu falı açma derler insana ama size yorumlamak durumunda olduğum için açacağım tabii ki. Bu bana uğruna gözyaşları döktüğünüz bir dileğinizin gerçekleşeceğinden bahsediyor. Bakar mısınız? Hatta daha sonra istediğiniz bu şey için mutluluk gözyaşları da dökmeye hazır olarak görünüyorsunuz. Hayır olsun, hayırlar olsun. Hemen şöyle bir incelemek istiyorum ve tabii ki sen de fincanını incele. Ben de senin için yorumlama aşamasına geçeceğim. Bakalım bakalım fincanında neler var. Evet. <clears throat> Öncelikle şöyle ki sevgili dostlarım, fincanınızda bariz belirgin figürler çıkmış. Yine bir kafa karışıklığı durumunuz hakim. Burada birçok yol gözüme hitap ediyor ve bu yollar aslında bana kafa karışıklığınızdan bahsediyor. Bazı konularda kafanız hallice karışık, kararsız olduğunuz durumlar var. Bu kararsızlıklardan kaynaklı olan içsel sıkıntılarınız var. Hemen şurada bakar mısınız? Şöyle kameramın biraz netleşmesini bekliyorum. Sanki burada böyle bir sandalye figürü gözüme yansıyor. Sizin de onu görmenizi istiyorum. Evet, tam burada bakın bir sandalye gözüme hitap ediyor ve sandalyenin karşısında da dizlerinizi kırıp oturmuşsunuz ama siz bu sandalyeden daha iri bir şekilde yansımışsınız fincanıma. Burada aslında şunu anlatmak istiyor telveleriniz sizlere. Sandalye genel anlamda falda konfor, mutluluk ve huzurdan sizlere bahseder sevgili dostlarım. Bir takım sorunlarınızın olduğunu da hissediyorum ama siz bu konfora, huzura, mutluluğa çok yakınsınız. Hani bir şeyler yapsanız o konfora artık uyacaksınız ama bir nedenden ötürü sizi tutan bir şey var. Bir şekilde o konfora kendinizi uyduramıyorsunuz ya da o konfora uymak için kendi konfor alanınızın dışına çıkmaktan korkuyorsunuz gibi bir görüntü oluşmuş. Ama sizler burada şekil olarak sandalyeye uyumlanmaya, yani konforunuza uyumlanmaya çok yakınsınız. Kısa sürede bazı sorunlar aşılacak ve hayatınızın konforunu inşallah bulacaksınız diyorum. Tabii bu mutluluktan, huzurdan, huzur arayışından da sizlere bahsediyor. Hayır olsun, hayırlar olsun.
Hemen şöyle bakalım bakalım fincanınızda başka neler var. Bakın sevgili dostlarım, burada yine bir suret olarak çıkmışsınız ve önünüzde bir kese var. Şurada tam küçük bir kese. O keseye bakıyor gibi görünüyorsunuz. Bu aslında size bu dönemde bazı yatırım fırsatlarınızın önünüze serileceğinden bahsediyor. Bu sembolün anlamı uzun süredir yaptığınız bir birikimi kullanmanın zamanının geldiğini haber veriyor. Tercihiniz ne olursa olsun pişman olmayacaksınız. Ancak seçim yaparken zorlanacağınız da kesin, çünkü oldukça düşünceli görüyorsunuz. Hayallerinizi tam olarak gerçekleştirebilmek için birikiminizin yeterli olmadığını düşünmeniz de olasıdır. Ancak yapacağınız seçim ile hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek adına öyle bir başlangıç yapmış olacaksınız sevgili dostlarım. Siz başlangıç yaptığınız zaman gerisi çorap söküğü gibi sizlere gelecek muhtemelen. Evet ve bakın sevgili dostlarım, burada çok farklı türden bir kapı var. Ve bu kapının alt kısmında da hemen şöyle kalp gibi bir görüntü var. Oldukça süslü ve ilgi çekici bir kapı olarak gözüme hitap ediyor. Özellikle bekar yay burcu dostlarım diye genelliyorum ama bunu tabii ki siz kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Bu kapı özellikle bekar yay burcu dostlarımın yeni ilişkilere başlayacağından haberdar ediyor. Aynı zamanda yeni ortaklık konuları da gündeme gelebilir. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim ama bakın burada yine bir birleşme var. Konu her ne olursa olsun. Belki iş anlamında bir ortaklığın başlangıcı, belki yeni bir evlilik ya da dediğim gibi bir şekilde bir şeylerin birleşme, bir şans kapısı aslında önünüze seriliyor bu dönemde. Aslında yakın zamanda keyifli günlerin sizlere doğru geldiğini söylemek mümkün. Size sıkıntı veren durumların ortadan kalkacak ve ruhsal olarak büyük ferahlama yaşayacaksınız sevgili dostlarım. Belki uzun zamandır taşıdığınız bir yükten kurtulacaksınız ya da bitmesini istediğiniz bir sürecin nihayet sonlandığını göreceksiniz. Hemen şöyle devam ediyorum ve burada böyle pergele benzer bir görüntü gözüme hitap ediyor. Bu pergel hayatınızın genişleme ve yenilik evresine geçtiğini sizlere bildiriyor. Önünüzde yeni bir evre var. Hayatın kontrolünü yavaş yavaş ele alıyorsunuz sevgili dostlarım. Hayır olsun, hayırlar olsun.
Hemen şöyle baktığım zaman bakın burada böyle minik minik karıncalar gözüme hitap ediyor. Tam böyle fincanınızın kulp kısmına denk gelen şöyle sanki karıncalar gözüme yansıyor. Burada gördüğüm bu karınca figürleri de çalışmayı ve başarıyı sizlere sembolize ediyor. Önümüzdeki en az 3 ay boyunca yapıcı olmalısınız ve yeterince sabırlı olursanız büyük bir mükafat da kazanacağınızı söylemek mümkün. Ya, gene burada yakın dönemde hızlıca para harcamanız gereken olayların içerisine de girebilirsiniz. Bozulan eşyalarınız ya da sakarlık durumları söz konusu olabilir. Ama sıkıntılara çok takılıp kalmayın. Yine hedeflerinize odaklanın diyorum. Şurada şöyle bir hilal çıkmış sevgili dostlarım. Oldukça dolgun olarak görünüyor. Bu da resmi işlerinizin yavaş bir şekilde de olsa hallolacağından sizlere bahsediyor. Çünkü hilalin yanında yıldızımız yok. Bu da bana resmi işlerin biraz daha sabır gerektiğini ama eninde sonunda çözüme kavuşacağını hissettiriyor. Dilerseniz hemen şöyle tabağımıza da bir bakalım. Bakalım tabağımızdan sizler için neler çıkacak sevgili yay burcu dostlarım. Şöyle biraz açılmasını bekliyorum. Evet. Bakın burada M ya da şöyle baktığım zaman büyük bir M, şöyle baktığımsa S harfi gözüme hitap ediyor. Adında ya da soyadında M ya da S harfi olan birileri. Bu yakın çevrenizden aynı zamanda hane içine de girip çıkan biri. Bu kişiye karşı biraz dikkatli olmanızda fayda var. Yine burada elinde ip tutan birileri var sevgili dostlarım. Hane içine girip çıkan biri ya da hane içinden birileri güveninizle alakalı bazı zedeleyici olaylar yaşatabilir sizlere. Hane içinde şüphe duyulacak olaylar yaşansa da olaylarla ilgili sezgilerinize güvenmeniz sizlerin hayrına olacaktır. Yani en ufak tartışma durumunu ya da en ufak güvensizlik durumunu ancak sezgilerinizle çözebileceğinizi fincanınız sizlere bildiriyor. Her ne kadar sıkıntılardan geçirmiş olsa da, sıkıntı veren kişiler olsa da, psikolojik anlamda yıprandığınız bir dönem geçirmiş olsanız da bu dönemi özellikle ailenizin yardımıyla atlatacağınızı da söylemek mümkün. Sadece biraz falınız sizi sabra davet ediyor sevgili dostlarım. Evet. Hemen şöyle bakalım başka bir şeyler var mı diye.
Bakın sevgili dostlarım, şurada şöyle yine bir birleşme var. Hane içerisinden birileri, eğer uzakta olan birileri varsa bu yakın zamanda haneye dönme olayı da gerçekleşebilir. 5 ve 3 rakamı çıkmış. Bu dönemde içinde 5 ya da 3 rakamı geçen günlerde dualarınız için en uygun zamanda olacaksınız. Bir takım nazarlarınız var. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun. Kendinizi bol bol okuyun, şifalandırın. Yalnız bu dönemde biraz sağlık konularında özellikle göğüs ağrıları, işte karın ağrıları gibi problemler gün yüzüne çıkabilir. Hiçbir sağlık problemini ertelememeniz gerekiyor. Kendinizde en ufak bir rahatsızlık hissettiğiniz anda bununla alakalı bir müdahalede bulunmanız gerektiğini tavsiye ediyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.